A D D Şube Başkanı olarak gerekli her türlü girişimi yaptık. Önce araba bulduk. Belediyeden ve Yalova Seyahat'ten. Emniyet bunlara haber vererek engelledi. Gelemediler. Alternatif olarak başka özel bir firmayla görüştüm. Görüştüğüm firma üç tane araba ayarladım. Son dakikada telefonlar dinlendiği için bu arabalara da emniyet gitti. Bizim buradan dışarı çıkmamızı engel olmak için onlara da bir beni aradılar. Onlara da izin vermediler buradan çıkmak için. Hatta belediye başkanım da aradı, jandarma da buraya aradı diye e, engellenecek diye. Gerçi belediye başkanım onlara gereken şeyi yapmış, söylemiş. Yani bizim Yalova'dan dışarı çıkmamız için araba bulma şansımızı emniyet ve valilik ortadan kaldırdı. Bu konuda en son nokta bu. Her türlü girişimi yaptık. Telefonlarla duyurduk, bilgilendirdik. Tekrar buraya geleceğimizi buradan alternatif gideriz diye düşündük. Ee, alternatif yoldan gidip terminal oradan çıkarak Bursa tarafından gidecektik. Ona rağmen firma sahiplerini engellediği için gidelim ama biz ona rağmen genel merkezle görüşmelerimizi yaptık. Muharrem İnce'yle de değişik yollarla görüştük. Ondan da bir haber gelirse ona göre edeceğiz. Ama her şeye rağmen ben kendi özel arabamla ve arabası olan arkadaşlarımla gidebilecekleri belirleyip yine de özel arabalarla biz Ankara'ya gitmek niyetindeyiz. Ama seyahat özgürlüğümüz, Ankara'ya gitmemiz her türlü şekilde engelleniyor. Bu iktidarın ne yapmak istediği meydanda. Bunu ileri demokrasi altında yapan iktidar meydanda. Bizler de buradayız. Oraya kalabalık gitmesin, muhalefet gelmesin, sesini kısalım, oraya gidenleri azaltın diye her türlü çalışmayı yapıyorlar. Bunu Hitler de yapmadı. on iki Eylül dönemlerinde yaşamadık. Darbeci hükümetlerde de yaşamadık. Biz Cumhuriyeti desteklemeye değil, Cumhuriyeti gerekirse yeniden kurmak için Ankara'ya gerekirse yürüyerek gideceğiz. Cumhuriyet'in yaş gününü kutlayacağız. Biz Anıtkabir'i ziyaret etmek istiyoruz. Ankara'ya gitmek istiyoruz. Bizim seyahat özgürlüğümüz, her şeyimiz engelleniyor. Eğer bayrakla ve Anıtkabir'i ziyaret etmek illegalse o zaman biz illegaliz.